Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben de Kerem.
Ve bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi Rocket League oynuyoruz arkadaşlar.
Videoiste.
Aynen, Videoist. E, şöyle biraz kasıyor arkadaşlar, bir dakika ben bir kanka oyunla.
Emir vurdum.
Tamam kanka dur, oyunun bir...
Emir oğlum oyunu oyna, boş ver şimdi diğer.
Abi sesi fazla oyunun, bir dakika. Hemen yapacağım, hemen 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 hemen.
Tam da gol yiyeceğiz ha.
Heh. Tamam kıstım. Oyuna devam.
Hadi çeviriyorum, hadi hadi hadi.
Geldim geldim. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu oyunda e,
Dokun o topa amına koyayım. Mal hangi kaleye atıyor?
e, arkadaşlar bu kanalda iki kişiyiz, ben ve Kerem olacak. E, genellikle ben daha aktif olurum. E, Kerem kanka sesin bu arada şey.
Ne az mı?
Hayır, biraz pingli geliyor da neyse. E, ileri vurdum kanka, sen de o top. Orta aç. Açtın açtın.
Gol o gol o gol o.
Hayır ya. Adam geldi abi.
My God.
O, o topun bana geleceğini düşünüyordum.
Oh my.
Neyse arkadaşlar. Bu arada iyi oy- Ah be. Ah be.
O girerse abi bak izle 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 izle. Beni izlesene bak.
Abi tam da köşeye girdi ya.
Bak bak beni izle bak bak beni izle bak. Görüyor musun?
Gördüm gördüm. Son anda kaçmış. Bu, bu arada videoya like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok sonra.
Düzenli her, her gün düzenli yedide video atacağız. Şöyle uçayım şuna.
İnşallah. İnşallah amacımız o ama hani belki birkaç bin aksayabilir şu, şu başlangıcı hallederken.
Aynen. Hadi hadi hadi.
Öyle kolay şeyler ya abi.
Tamam. Kanka sıkıntı yok. O top hakkı be- gol atma hakkı benim zaten.
Bak izle izle bak beni izlesene. <laughs>
<laughs> Erken zıplamışsın, ben orada bekledim. Adamların hiçbiri de bir şey yapmadı.
Adamlar biraz salak bence.
Bence de.
Fanatik fotoğrafı olan
Bu arada iyi oynamıyoruz arkadaşlar. İddialı falan değiliz. Öyle eğlence.
aynen öyle ama e, bir versus bir falan atarsak cezalı olabilir bu oyunlar, bilginiz olsun.
Aynen.
Mesela işte facecam'le olur, biber cezası falan. Ceze.
Ah be, vuramadım Kerem, gol atacaklar.
Ben de vuramadım.
Gol atacaklar.
Oh my god. Oh my god. Abi olmadı ya.
Aynen abi ya.
Olmadı.
Neyse sıkıntı yok ya. Ne olacak, bir şey olmaz.
Abi ben çok kötü oynuyorum ya. Hadi geç hadi kanka.
Kanka ben geçiyorum da öbür adamlar geçmiyor.
Gol attı ya galiba.
Aynen. Şimdi ortaya ben koşacağım arkadaşlar. Ee, o topa first touch yapmam lazım ki.
Kanka.
Evet.
Benim kanalımı da aşağıdaki linkten midir artık? Ne bileyim videonun sonuna koyarız.
Bir yerden bulursunuz. Koyarız biz bir yerlere. Kanka biz topun çok dışında kalıyoruz. Adamlar da vurdu mu gol atıyor. Helalsin, çevirdin. Düşünmüyordum çevireceğini. Ona da çevirdin. İşte tam bir ninja bu çocuk arkadaşlar. <laughs> Ninja kaplumbağalar.
Oo, orta açtı.
Hayır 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 hayır. Adam.
Hayır. Kanka Hayır. Al.
Kanka bir şey olmaz. Nos var.
Abi nasıl yok? Bende de yok işte. Alan artık.
Tam abo adam çevirdi. Koş kanka koş koş. Ben koştum koştum. Hoppa döndüm. Vuramadı vuramadı vuramadı. Vur ona. Helal helal, öyle ortaya geçtim.
Da var. Nasım da var.
Ortaya geçtim ortaya geçtim. Yine beleşçilik time'ı. Beleşçilik, evet işte bu.
Gol! Gol gol gol.
iki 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 iki.
<laughs> Kanka var ya, ben çeksem videoyu efsane heyecan olur bak.
Çok güzel bir goldü.
Beni izlesene şimdi. Ya cidden bak. Güzeldi.
Çok güzel attık kanka.
Aynen. Helal be. Ortaya salayım mı?
Yok oğlum sen ya da saf.
Saldım zaten kanka. Ben yüzlüğe koşuyorum.
Ah be abi üst direğe çarptı ya. Aa, vuramadılar.
Aa!
Vuramadılar. Vuramadılar. Dönemedim dönemedim dönemedim.
Hadi dön dön dön.
Döndüm. Buradayım buradayım. Tamam. Vurdum.
Oğlum ben kendimi kaybediyorum.
Vurdum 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 vurdum. Kerem hadi bu gol girecek. Hadi hadi. Oley be.
Güzel be. Çak kanka.
Çaktım kanka. <laughs> Güzel bir goldü.
Aynen harika. Böyle Rocket League haftada iki ya da bir kere gelir.
Gelir ya.
C S G O belki gelir ama bu kanal üstünde zaten Emir ağırlıklı olacağı için ben kendi kanalımda devam edeceğim.
Aynen.
Daha fazlalıkla, fazlalıkla ama birlikte olacağız her türlü. Yani hani.
Aynen arkadaşlar. Ya her türlü birlikteyiz.
Oh my god.
Kanka bana geldi.
Oh my god.
Hadi.
Oh my god.
Abi.
Oh!
Abi direkt.
Abi girdi çıktı mı o? Öyle bir şey oldu.
Abi direğe girdi.
Yavaşlat izle kanka.
Direğe girdi. Ben adamı uzaklaştırdım.
Yavaşlat.
Adam topa gitmeye çalışıyor.
Abi top ben ping girdi.
Tamam.
Pingim var.
Kanka ben şu an havada üç yüz altmış bin yedi yüz elli kere döndüm. Şöyle bir orta açtım. Geç geç geç. Vur o topa reis. Reis vuramadı.
Amına koyayım ya. Tövbe tövbe.
Reis vuramadın reis, olmadı bu iş.
Ay geri basamadım.
Lan geri ben de dönemedim, vuramadım. Neyse üç iki yeniyoruz kanka, sıkıntı yok. Hop çık gitsin şuradan.
Aç bir orta. Aç bir orta.
Açtım reis. Vur reis.
Abi delireceğim.
Abi kaçtı ya.
Allah.
Neyse dur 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 dur.
Ya bağırıyorum ama delireceğim yani.
Abi bizim kaleye gidiyor Kerem. Kerem bizim kaleye gidiyor.
Allah
Hayır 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 hayır. Çekil.
Biliyorum, biliyorum.
Adamı patlattım yanlışlıkla.
Ben de onu, hadi ben de onu çevirdim kanka.
Yanlışlıkla patlattım.
Sıra sende hadi.
Hadi. Hadi be, bak bak gole bak.
Adamsın be.
Adam son anda geldi, son anda vurdum.
Kazandık hemen.
Kazandık. Evet.
O zaman iki oyun atarız. Çok çabuk sürdü çünkü.
Neyse arkadaşlar, öbür maç görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Şu an maç yeniden başladı ama farklı bir adamlarla birlikteyiz. Ben şöyle bir vuruş yapayım. Ve yine direğe çarpar ve ve ve
Ve ya Kerem vuruyordu ağzına ya. Emir ya. Emir ya.
abi o sen vurmasan bile öbür adam vuracaktı. Benim önümde bir adam vardı. Ben de abi kaleye gidiyor, kaleye gidiyor.
Koşuyorum rahat ol rahat.
Tamam.
Ya oğlum niye vurdun? Neyse sıkıntı yok.
Düz yaptım kanka.
Hayır hayır çevireceğiz onu, çevireceğiz onu. Aa, vurdum tamam.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Aynen aynen öyle.
Şöyle ben bir ileri vurayım. Evet evet, çok güzel. Vur ona, vur be. Helalsin be reis. O adam onu.
Çevirirler onu, onu çevirirler işte. Ama şuradan gol yazdım hani.
Ya olmadı ya. Bekle, bu hiç güzel olmadı. Bekle bekle bekle. Hop. Vuramadım.
Adam sen adam.
Vurdum mu? Vurmuşum. Kanka ya o adam ellemese var ya, o çok güzel kale giderdi.
Abi ya.
Ben de şöyle vurdum. Kaleye doğru gidiyor.
Top deliriyor abi, top deliriyor şu an. Onlar adamların sahasında.
Abi
Koş. Emir koş, bu gol olacak. Emir giriyor.
girmez reis.
Emir adamlar biraz salak sanırım.
Hadi be vur.
Kanka değiyemiyorum.
Kanka vur şuna.
Abi delireceğim.
Abi. Ben sen vurursun diye bıraktım.
Adamsın.
Tamam. Vur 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 vur.
Amına koyacağım.
Olmadı ya.
Be ya. Delireceğim ama beyler.
Olmadı olmadı. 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 Ah vuramadım ona, vuramadım vuramadım. O gol girmesin.
Hadi Emir. Vurdum. Vurdum Emir. Vurdum Emir.
Tamam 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 tamam. Nosum yok, bekle. Arkandayım. Hop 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 geliyor bana doğru geliyor.
Emir
Bana bana doğru geliyor. Tamam tamam güzel, adamı orta açmışım bildiğin, adam vuramadı. Çok e, beyinli bir arkadaş, vuramadı vuramadı. Evet sağ ol kanka, sağ ol.
Çevirdim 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 çabuk çabuk.
Nos yok ama, nos yok.
Dostum yok. Ben aldım dostu.
Tamam ortaya açtım.
Bu gol. Bu gol. Bu gol.
Hayır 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 hayır.
Ben de salağım. Vallahi ben de salağım.
Vurdum kanka. Şöyle olmadı.
Oğlum salaklık bende.
Olmadı.
Vuramıyorum abi, vuramıyorum ya.
Dur kanka, ben adamları engelliyorum. Sen o topu kurtar. Helal ve gol.
Gol sevinci.
Çok güzel gol. Çok güzel gol.
Alkışlar.
Helal olsun kanka.
Attığım en güzel gollerden birisiydi. Bay bay, izle izle kanka.
Güzel gol attın kanka.
Ama takım çalışması. Çak.
Aynen. Çaktım kanka. Ortayı sal.
Okey. Güzel gidiyorum.
Ben yine alttan bir vuruş yapmayayım.
Güzel.
Adamların birisi de geliyor. Evet. Güzel vurdum, güzel vurdum.
Tamam.
Güzel vurdum. Bu gol girer mi? Gol girer mi? Ve çok güzel gol. Çok güzel gol.
Helal olsun, ben izleyemedim.
Şimdi izlersin kanka. Çok saçma bir şekilde şans eseri girdi aslında, bilerek yapmadım.
Oha.
<laughs> Sekti sekti sekti, adam da vuramadı.
<laughs> Oha güzelmiş kanka.
Girdi. Tamam ben.
Ortaya sen topa git hadi.
Tamam, topa gidiyorum. Topa gittim ben. First touch aldım yine. Ha ben de güzel first touch alıyorum ya, güzel.
Oha!
Oha, güzel vurdu yalnız.
Atladı yani.
Aa bu salak da iğrenç vurdu.
Girecek, o girecekti var ya, aman. Aman hadi uzaklaştırmamız lazım.
Helalsin, çok güzel uzaklaştırdın da ben dengemi kaybediyorum. Vur, çekil vur.
Abi!
Abi pingim çıkıyor, pingim çıkıyor, pingim çıkıyor, pingim.
Abi hadi o.
Vurdum. Vuramadım. Vurdum. Bilmiyorum.
Kanka hadi. Yukarı kaldırıyorum topu ki vuramasınlar onlar da.
Kanka biz adam yalnız bir çaksa oradan. Biz of be Kerem. Abi çok güzel açtım ama ya.
Abi nos yok ki be.
Neyse dur bakalım. Dur. Abi vuramadım.
Abi.
Çekil çekil. Gol attılar. Gol attılar. Koç lan, nos yok bende.
Allah bir gerizekalı.
<laughs> Gerizekalı. Atamadı, o attı. O attı, o attı. O attı. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Atamadı, atamadı.
Atamadılar atamadılar.
Uzaklaştırdım.
Emir adamsın kanka.
Uzaklaştırdım. Adamlar çok değişik oynuyor. Bir iyi bir kötü. Ve bende ping çıkıyor.
Ya abi ben uçamıyorum.
Abi ping, ping çıkıyor değişik bir şekilde bende.
Uçamıyorum.
Bekle.
Bir dakika.
Şu an yüz on altı. Tamam, şu an normal gibi.
Aç bir orta kanka. Aç bir orta ya.
Kanka açamadım. İkisi de oradaydı. Vuramadım.
Kanka bizim base'e gidiyor bak bak top.
Kanka dur dur.
Kaleye geçiyorum.
Sıkıntı yok. Ben onu uzaklaştırırım. Adam vurdu, ben de vurdum. Adam atamadı. Helal helal helal. Abi ping çıkıyor, olamaz. Tam da zamanında çıkıyor ya. Tam da zamanda, tam da zamanda. Of be.
Gördün mü? Sen gördün mü onu?
Gördüm reis. Gördüm gördüm. Ne yapıyorum ben?
Abi kaydetmemiş olamazsın kanka. Aa, öldürürüm seni.
Gördüm kanka.
Bu da epic save vermesi lazım.
Tam kan. Tam kameramanın önündeydi.
Ay.
Vurdum kanka ben biraz yine de. Şöyle bir vuruş.
Hadi.
Reisler çevirdi ya. Bekle. Bir dakika kaldı. Bir dakika dayanırız değil mi kanka? Kaç dakikadır?
Dayanırız.
Ya of, tam ben vuracaktım.
Sen rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Kanka kanka.
Abi.
Hayır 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 hayır. Direğe çarptı.
Emir, Emir vurma.
Vuramadım. Vuramadı. Adam da vuran. Helal. Helal helal helal. Uzaklaştı o. Uzaklaştı kanka. Ne yaptım ben?
Ne yapıyorsun?
Bekle bekle.
otuz altı saniye.
Vurdum. Of, ikisini de aşırttım. İkisini de aşırttım.
Abi.
Abi sen de vuramadın.
Bu değil.
Hayır hayır hayır, otuz saniye kaldı abi. Gol yemeyelim ya. Gol yemeyelim ya. Of, tam da kenarına, tamam. Tam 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 tam. Of, güzel açtı adam orta ama olmadı.
Çevirdim. Çevirdim.
Olmadı. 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 Çekilin reisler, çekilin. Abi o havadan vurdu ya.
Hava vuruşunu.
Ben hiç beceremiyorum onu kanka.
Aynen aynen. Vallahi bak.
Çekilin, neyse yendik kanka.
Tamam tamam gitti gitti bitti.
iki sıfır güzel oynadık yani.
Aynen abi.
Güzel. Neyse arkadaşlar.
Abi bir, bir tane daha atalım ya.
Yok abi yok. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük kadar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like ve yorumu, like ve yorum atmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.